Bugün kendime dışarıda küçük bir tezgah ve içerideki mutfağımı tertemiz yapacağım. Ama ilk önce tezgahı yapmakla başlayacağım. Hemen şuraları güzelce bir temizleyeceğim. Bu arada bu paleti burada taşınan bir çadır vardı. Oradan aldım. Taşınıp gidince palet yerinde kaldı. Ben de hemen gittim aldım. Çadır hayatıyla ilgili her gün çok güzel şeyler paylaşıyorum. Tabii ki de story'de oraya gelip izleyebilirsiniz. Kardeşimi kaldırdım ve taşları tek tek toplamaya başladık. Taşlar çok ağırdı. Tek başımıza hareket ettirmemiz zordu. Biraz zor da olsa hepsini dizmeye başladık. Biz dizerken siz de videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Son taşı da dizip paleti getiriyoruz. Paleti de taşların yanına koyuyorum. Aynen şu şekilde olacak gibi. Ardından tezgahımı süpürüyorum ve güzelce yıkıyorum. Tertemiz, hijyenik bir şekilde. Şimdi de tezgahım çalışıyor mu onu kontrol edeceğim. Hazırladım köpüklü suyumu, hazırladım suyumu ve getirdim kirli bulaşıklarımı, başladım yıkamaya. Tabakları, kaşıkları, çatalları, büyük olan tencereleri hepsini güzelce yıkadım. Yani tezgahım çok güzel bir şekilde çalışıyor. Hemen hızlı bir şekilde duruluyorum ve tezgahıma diziyorum. Gerçekten tezgahı çok beğendim. Çok güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Şimdi sizlere son halini göstereceğim. Hemen şunları da yıkayıp durulayım. Size son halini göstereceğim. Ve karşınızda yeni tezgahım. Artık her şey en azından düzenli oldu. Kirliler bir yana, temizler bir yana. Şimdi geçelim içeriye. Dışarıda o kadar yoruldum ki içeri için bir şey çekemedim. Hemen şöyle sizlere güzel bir geçiş yaptım. Ve burayı da çok güzel bir şekilde düzenledim. Ben gerçekten çok beğendim. Dediğim gibi en azından artık her şey düzenli oldu. Şimdi son olarak şu bahçeyi temizleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.